Ben bir nefesim, ben bir enerjiyim. Ben bir nefesim, ben bir enerjiyim diye söylerken derin nefes alın ve yavaşça verin. Derin nefes alın ve yavaşça verin. Ben bir nefesim, ben bir enerjiyim. Ben bir nefesim, ben bir enerjiyim. Ben bir nefesim, ben bir enerjiyim derken nefesinizi yavaş yavaş alın ve yavaş yavaş verin. Bunu yaparken rahatlayacağız. Sıkışıp kalan bedendir. Enerji hiçbir yerde sıkışıp kalmaz. Enerji her yerden geçebilir. Bir korkuyla nasıl baş edilir? En kötüsünü hayal edin. Gözlerinizi kapatıp bir ateş hayal edin. Ve kendinizi bir binanın en alt katında sıkışmış halde hayal edin. Korkulardan kaçarak korkuyu büyütürsünüz. Korkuyla yüzleşerek ateşin içinden geçmeyi öğrenirsiniz. Hazır hissedenlerle başlayalım. Bir korkuyla nasıl yüzleşilir? En kötüsünü hayal edin. Depremle yüzleşmek istemeyenler yapmasın. Bir binanın en alt katında kendinizi sıkışmış, hareket edemiyorsunuz. Başınızı kaldıramıyorsunuz. Kollarınızı oynatamıyorsunuz. İçeride sıkışıp kaldığınızı hayal edin ve kendinize şunları söyleyin. Evet, ben bir deprem yaşadım ve şu anda toprağın altında sıkışıp kaldım. Nefes almakta zorlanıyorum. Bedenimin her yeri ağrıyor. Bedenimi hareket ettiremiyorum. Kollarımı oynatamıyorum. Bacaklarımı hareket ettiremiyorum. Buradan çıkamıyorum. Kimse sesimi duymuyor. Yapacak hiçbir şeyim yok. Ölmek için dua eder haldeyim. Nefes bile alamıyorum. Bugün anladım ki ben bir nefesim. Ben bu bedenden ibaret olmadığımı bugün anladım. Benim gerçek evimin, enerji evimin diğer boyutta olduğunu bugün tekrar anladım. Ben yuvanın aslında enerji ailemle birlikte yaşadığım yuva olduğunu bugün anladım. Gideceğim yerin kötü bir yer olmadığını düşünüyorum. O yüzden ölüme teslim oluyorum. Toprağın altında kalmaya da teslim oluyorum. Bedenimden ayrılamam, yaşamın sonu olmadığını, aksine bir başlangıç olduğunu biliyorum. Deneyimimde bu varsa bunu da, buna da teslim oluyorum. Ben Rabbime döndürüleceğimi biliyorum. Dönüş yalnız O'nadır. Ben Rabbimin çok merhametli olduğunu biliyorum. Sırtımdaki simsiyah çuvalın içindeki toprağın altında kalma korkusunu ateşe atıyorum. Yine sırtımdaki simsiyah çuvalın içindeki nefes alamama korkusunu ateşe atıyorum. İyice yanmasını izliyorum. Küle dönüşmesini görüyorum. Sırtımdaki simsiyah çuvalın içindeki sevdiklerimden ayrılma korkumu ateşe atıyorum.
Toprağın altında sıkışıp kalan bedenin yavaş yavaş hareket ettiğini hissediyorsun. Üzerinde toprak, kolon, her ne varsa yavaş yavaş açıldığını hissedip üzerinden çöken taşlar, kolonlar değil, korkularımız. Korkularımız aslında sıkışıp kaldığını görüyoruz. O kolonların, o betonun bizim korkularımız olduğunu fark ediyoruz. Sırtımdaki simsiyah çuvalın içindeki yaşamdan kopma, ölüm korkumu ateşe atıp yok ediyorum. Kolonlar biraz daha açılıyor. Ölümün bir son olmadığını biliyorum ve anlıyorum. Kendimi bu kabustan özgürleştiriyorum. Sıkışıp kalan bedenin benim gerçek hayatım olmadığını, enerjinin sıkışıp kalmadığını anlıyorum. Çünkü ben bir nefesim, ben enerjiyim. Bir ruhun sırtımdaki simsiyah çuvalın içindeki karanlık korkumu, hareket edememe korkumu ateşe atıyorum, iyice yanmasını izliyorum. Gördüğünüz görüntüde en büyük kolonun yavaş yavaş açıldığını hissedip, o kolon aslında bir beton yığını değil, ölüm korkunuz. Ayağa kalkacağımız bir aralık oluştu. Çuvalımızdan herhangi bir duygu kaldı mı diye bakalım. Evlatlarımızı yalnız bırakma korkumuzu da ateşe atalım. Bu deneyimle teslim oluyorum. Duvarların yanlardan açıldığını görüyoruz. Bir ışık beliriyor. Işığın içinden geçtiğini görüyoruz. Hava kanalı açılıyor. Sonrasında sırtımızdaki çuvalı ateşe atıyoruz ve daha çok rahatlıyoruz. Dışarıdan hava hüzmesinin girdiğini hissedince derin nefes alıyoruz. Ben bir enerjiyim. Nefes alıyoruz. Küçük hava deliği gittikçe büyümeye başlıyor. İnsanların sesini duymaya başlıyoruz. Omurgama yapışıp kalan ölüm korkusu, toprağın altında hareketsiz kalma korkusu, nefes alamama korkusu, sevdiklerimden kopma, evlatlarımızı yalnız bırakma, ölüm korkusu, boynumdan, omzumdan, kollarımdan, sırtımdan, göğsümden, kollarımdan, kalçamdan, bacağımdan, dizlerimden, ayağımdan, ayak tabanlarımdan toprağa akıp gitmesi için serbest bırakıyorum. Bu akışı hızlandırıyorum ve serbest bırakıyorum. Kendimi özgürleştiriyorum. Ben bir nefesim, ben bir enerjiyim. Nefes alın ve Yaradan'ın yemyeşil şifa ışığını omurgama dolduruyorum. Nefes vererek artık bu atık enerjiye ihtiyacımızın olmadığını, bu enerjiyi, korkularımızı omurgamızdan boşaltıyoruz.
Omurgama yapışıp kalan ölüm korkusu, toprağın altında nefessiz kalma korkusu, evlatlarımdan kopma korkusu, hareket edememe korkusu, boynumdan, kollarımdan, ellerimden, sırtımdan, karnımdan, bacağımdan, ayağımdan toprağa akıp gitmesi için tamamen serbest bırakıyorum. Bunu düşünürken simsiyah katran gibi bir sıvının yavaş yavaş toprağa akıp gittiğini hissedip ısınma, üşüme, kamaşma, uyuşma hissedebilirsin. Son kez omurgama yapışıp kalan ölüm korkusu, toprağın altında hareketsiz kalma korkusu, nefes alamama korkusu, sevdiklerimden kopma, evlatlarımızı yalnız bırakma, ölüm korkusu. Bunu hızlı ve sesli hissederek söyleyin. Boynumdan, kollarımdan, sırtımdan, göğsümden, kalçamdan, bacağımdan, dizlerimden, ayaklarımdan, ayak tabanlarımdan toprağa akıp gitmesi için tamamen serbest bırakıyorum. Bu akışı hızlandırıyorum ve serbest bırakıyorum. Tüm korkularımı serbest bırakıyorum. Kendimi özgürleştiriyorum. Çalışmanın başında yıkık yerden artık kurtuldunuz. Bütün yıkıntılardan kurtuldunuz. Kocaman bir kapı açıldı. O kapıdan çıkıp gidiyoruz. Bu çalışma sırasında vücudumuzun herhangi bir yerinde sıcaklık, tıkanma, ağrı, sertleşme olduysa elinizi o bölgeye dokunun. Mesela kolunuzda bir ağrı oldu. Elimizi kolumuzu üstüne koyup şu an kolumda tıkanıp kalan enerji kanallarını açıyorum. Bu tıkanık enerjiyi, ölüm korkularını sıkışıp enerjiyi kolumdan, elimden, sırtımdan, bacağımdan toprağa akıp gitmesi için serbest bırakıyorum. Elinin altındaki sıkışmış enerjiyi boşaltıyorum. Nefes alın ve Yaradan'ın yemyeşil ışığını omurgama dolduruyorum. Nefes vererek atık enerjiyi ve korkularımı omurgamdan boşaltıyorum.